Merhaba arkadaşlar. Ben Ferdane Yıldız. Bu videomda size e, ekolojik ürünlerle çalışan Greenway hakkında bilgi vermek istiyorum. Greenway iki bin on yedi yılında kurulmuş genç bir Rus şirketidir. Ekolojik ürünlerin üretimi ve tanıtımıyla uğraşan bir firmadır. Greenway Rusya'da en büyük eko holdingdir. Şirketin misyonu dünyanın ekolojisini iyileştirmek de dahil olmak üzere insanların tüm tehlikeli ve kimyasal ürünlerini evlerinden uzaklaştırmaları, kendilerini ve sevdiklerini kimyasallarla zehirlemeyi bırakmalarıdır. Şu anda şirketin tüm e, ürün yelpazesinde günlük yaşam, güzellik ve sağlık olarak yirmi üç ürün grubu ve elli beşten fazla ürün bulunmaktadır. Türkiye'de şu anda ürün yelpazesi henüz o kadar geniş değil çünkü firma hala ortaklar davet etmekle meşguldür. Ürün yelpazesinin tamamında yüzde bir bile kimyasal madde bulunmamaktadır arkadaşlar. Şirketin ana ürünü ultra ince kesilmiş mikrofiberlerden üretilen ürünlerdir. Tüm ev kimyasallarını evden çıkarmaya, bulaşıkları deterjansız yıkamaya, çamaşırları çamaşır deterjanı olmadan yıkamaya, kozmetik ürünlerini misel suyu olmadan cildinizi temizlemeye, kendinizi yıkamaya ve çocukları duş jeli olmadan yıkamaya yüzde yüz yardımcı olan ürünlerdir. Greenway her evde ihtiyaç duyulan ürünlerin bulunduğu ve ürünlerin fiyatlarının herkes için uygun olduğu büyük bir eko pazardır. İnsanlar bu ürünü öğrendiklerinde hemen satın almak isteği duyuyorlar. Bu ürünleri alırken bir de para kazanmak mümkündür. Nasıl para kazanıyoruz? Bizler şirketin ürünü pazara tanıtmasıyla yardımcı oluyoruz. Yani ciro, ticari cirolar oluşturuyoruz. Şirket bize oluşturduğumuz ticaret cironun belli bir yüzdesini ödüyor. Bunu satışla sakın karıştırmayın arkadaşlar. Biz malı satmıyoruz. Biz satış ağı oluşturuyoruz. Her ortak ürünün tüketicisidir ve ürünü aylık olarak satın alırken ürünü arkadaşlarına, tanıdıklarına yani diğer insanlara tavsiye etmektedir. İnsanlar ürün satın almak için bir ortağın e, yönlendirme bağlantısını kullanarak şirketin web sitesine kaydolur. Evet, davet edilen kişilerin yaptığı her satın alma işlemi için ortak yüzde olarak kazanç elde eder. Davet, davet edilen kişiler de para kazanmak istiyorsa arkadaşlarını da davet ederler ve şirket hem ilk ortağa hem de sonraki tüm ortaklara para öder. Kısacası firmanın ürünlerini kendiniz kullanıyor ve arkadaşlarınıza iş fırsatlarını tavsiye ediyorsunuz. Ağınız büyüdükçe cironuz ve buna bağlı olarak geliriniz de artar.
Burada otuz bin ila bir milyon ruble arasında veya üç yüz dolar ile on bin dolar arasında para kazanmak mümkündür. Bu çok sayıda insanı davet etmeniz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Örneğin şirketimizin e, cirosu ayda dört milyon ruble, bu eşittir kırk bin dolar ise geliriniz yaklaşık olarak dört yüz bin ruble yani dört bin dolar olacaktır. Böyle bir ciro yaratmak için sadece beş kişiyi davet etmeniz yeterlidir. Bu beş kişiden her biri beş kişiyi daha davet eder ve sistem bu şekilde büyür. Bir süre sonra herkes şirketin ürünlerini bin beş yüz liradan ve üzeri fiyatlara satın aldığı bin kişilik bir ekibiniz olacaktır. Böylece bin beş yüz lira kişisel ciro ile yani yüz on bin T L, bu da eşittir dört bin dolar kazanacaksınız arkadaşlar. Elde edebileceğiniz tek fayda bunlar değil, dahası da var. Şirketin seyahat bonusu, araba bonusu, daire bonusu ve diğerleri gibi ek bonusları da vardır. Biz mal satmıyoruz. Ortakların doğrudan şirketten mal satın alan tüm ağ katılımcılarının kişisel tüketiminden kazandıkları bir işletme satıyoruz. Şirketin ödeme sistemi oldukça şeffaftır. Burada interneti kullanarak dünyanın her yerinden iş yapabilirsiniz. Şu anda dünya çapında kırk beşten fazla ülke iş yapmaya müsait. Şirkette kayıt ücretsizdir ve sizi hiçbir şeye mecbur bırakmaz. Artık kişisel hesabınızdan şirket, ürünler ve iş kolları hakkındaki bilgileri kaydedebilir ve inceleyebilirsiniz. Bu özel ve çok kullanışlı bir ürüne minimum yatırım yaparak onlarca yıl boyunca onlarca ve yüz binlerce dolar gelir elde ederek bir iş kurabileceğiniz piyasadaki en iyi tekliftir arkadaşlar. Şirketimiz yeni başlayanlardan profesyonellere kadar ortaklara adım adım eğitim vermenin yanı sıra deneyimli grup liderlerimizden sürekli destek sağladığından hiçbir deneyiminiz olmadan da bu işe başlayabilirsiniz. Greenway'e hoş geldiniz.